Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün e, doğa harikası bir yerdeyiz. Sinop İnceburun mevkii. İşte hemen deniz sahillerinin olduğu bölgede e, kum zambağını inceleyeceğiz. Kum zambakları endemik bir bitki değerli arkadaşlar. Karadeniz sahil bölgesindeki kumuluk alanlarda yetişiyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar kum zambağı zambakgiller familyasından ve toprak altında soğan oluşturuyor. E, bu şekilde beyaz zambak e, çiçeğinin karakteristik özelliğini gösteren bir yapıda gelişiyor. Şu anda yaklaşık olarak e, Ağustos ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu da sonbahara doğru girdiğimiz dönemde artık çiçek açma dönemini bitirmek üzere birkaç tane e, bireyde çiçekler görünüyor. İşte size yakından gösteriyoruz. Ve çiçek döneminden sonra meyve keseleri oluşturuyor. Bunların içerisinde arkadaşlar meyveler, siyah renkli meyveler, birazdan onu da göstereceğiz. Hemen şurada da sahilde oldukça fazla miktarda var ve tamamı meyveye dönmek üzere. Arkadaşlar şurada da hemen küçük bir meyvesini görüyoruz. Tohum, süngerimsi bir yapı ve bunun içerisinde tabii bu geçen seneden kalma tohum taslağı. Şurada da hemen gösterelim. Şu şekilde meyveler oluşturuyor. Değerli arkadaşlar bunlar yaklaşık on gün içerisinde olgunlaşıp siyah meyvelerini doğaya salacak. Hemen biz birini size göstermek için açacağız ve içindeki meyve taslağını, tohum taslağını görmeye çalışacağız. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah siyah bunlar siyahlaşacak ve her biri birer bitki meydana getirmek üzere bu şekilde tohum oluşturacak. Ee, Sinop sahillerinde arkadaşlar kum zambağı bitkisi endemik bir bitki. Toplaması, zarar verilmesi yasak. Bu şekilde bu sahillerde oldukça fazla miktarda yetişiyor. Biz de bu şekilde sizlere bu bitkinin e, özel bir bitki çünkü göstermek istedik. E, sahillerde, kumuluk alanlarda kum zambağı değerli dostlar bu şekilde.